Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar, üç girdik. Kimle girdim ben şöyle bir bakayım. Rafael Hayabusa ile girdim. Girdik de bunların hayvan gibi piki var. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Kalkan girmek zorundayım buraya. Rafael e, aşırı koruyan bir tank, tank değil zaten Rafael. O yüzden böyle bir şey yapmak zorundaydım. Bakalım. Yarına zaten ilhamlı bir video atacağım sizlere. Onun videosunu ayarladım. Dur çocuk dur. Şu erken erken vurmalarınız beni benden alıyor. Vurmayın. Hiçbir şey ifade etmiyor. Ben sana saldırmıyorsam vurma. Orada bir fight dönüyor. Rafael'in canı az, Dairot'un canı az, onun canı az. Vay taş güzelsin. Taşlı şey bayağıdır görmüyordum. Helcurt. Hadi bakalım. Niye benden bu kadar fazla vuruyor? Kim o ikide iki atan? Canlara bak. Hayabusa kanka burada bir eleman var. Bak geliyorsun diye takasa girdim. Kenarda doğru da çektim bunu. Çok iyisin. Böyle yemleri her zaman atın. Karşın hatası tamamen. Bakacaksın abi haritaya. Bu çocuk ne yapmış, nereden gelmiş, nereye gitmiş. Adam gibi oyun oynayın. Böyle A D C oynanmaz lan. Oraya gelmem. Burada bedava para varken. Tank kasmışım zaten. Para lazım bana. Hop hop hop. Granger orman da sıkıntı ya. Bu el duvar rüzgarı şart. Bak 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 tipe bak. Yam yama bak. Oyna hocam. Ben şöyle geri geri geleyim. Valir salmışız. O birazcık sıkıntı. Bu yine... Bu niye bu kadar açık oynuyor ya? Oğlum sorunlu musun sen? İki kuruş para alacağım diye. Hasar da atamıyor. Hasar atıyor diyeceğim. Onu da alamadık. Bak tipe bak. Niye bu kadar agresif oynuyor acaba? Denesem ne olur ki şöyle yandan yandan şuna bir denesem. Bir tane farm kaçırdın şimdi. Helcurt üstten bana gelmez herhalde. Hah, Kion da gitti. Nereye gidiyorsun Valir? Çalmayın şöyle skorları kurban olduklarım. Çalmadı da çalmaya çalıştı. Güzel. Harita takibimizden bir tane skorumuzu kaptık. Kardeşim senin sorunun nedir ya?
Tamam, kalkanını aldık. Gel geri. Devam etme ama. Ya niye devam ediyorsun kanka ya? Manam da yok. Niye kasıyor bu telefon? Alo, bir kendine gel. Bak fight bitti, nasıl düzeliyor hemen. Ya arkadaş. Herkes bize düşman be oğlum. Herkes bize düşman be oğlum. Oraya oynayabilirdim ya. La bu ne kalabalık. Bir tane vursam her şey yoluna girecek. Gerek yoktu aslında. Hocam bir geri gelin. Bak manasızlıktan hiçbir şey yapamıyorum. Bu durum beni çok geriyor. Benim bir base'e gitmem lazım. Git hocam base'e. Bir manayı bir şu al, bir şu manayı bir. Bir şu enerjiyi bir doldur hocam. Şu benzini al içine. Al içine, al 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 al. Bir dol bir dol bir dol. Hoppa. Dairut ne alemde iki iki. Hadi bakalım karşıya gelince yargı dağıtıyorlar. Bizim, bizimki ne yapacak? Bizim Rafa niye dört kere ölmüş dört dakikada? Kendine gel çocuk. Ne yapsın gariban? Karşıda beş yüz tane slow var. Farmımız gayet iyi. Bu yine bilmem şey ne kadar açılmış. Niye olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Evet. Yok ya, ölecek o. Kaşınıyor. Erkenden zırh kastığım için kalkan basmaya gerek duymadım. Ee birader, böyle mi oynayacağız? Git şuradan. Ormanımı verin. Üf, çok sıkıcısınız he. Git lan. Git. Allah'ın sülükleri. Al buraya, al buraya, al buraya. Niye bu kadar gerginim bilmiyorum. Beni bugün çok sinir ettiler. O yüzden olabilir. Bir de şu an sinek kolumu yedi. Kış gelse de kurtulsak artık şunlardan. Sivas'a gittiğimde ne güzel, hiçbir şey yoktu orada. Samsun'da neden var? <laughs> Ben base'e gidiyorum. Kaşıyamıyorum da tam dirsek kısmımda bir de. Oh, can da olana kadar kaşı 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 kaşı. Evet geldim. İyi durumdayız. Ne alemdeyiz? İyi durumdayız. altı yüz gold. Bana fokus atıyor enayiler. Oğlum altta iki kişiyle oynuyorum sabahtan beri. Ne seni? Burada orman yok. Şöyle fışt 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 yapıp zınk yapalım. Bam. Aga be. Neyse. Oğlum git la sinek. Allah Allah. Bak öleceğim la, dur la. Oğlum siz sorunlu musunuz la? Manyak mısınız? Nesiniz anasını satayım? Saldır saldır. Ulti de attı bu. Galia.
Şu, şu farmları bana bir aldırsanıza. La ona niye vuruyorsun oğlum? Şu farma vur. Görünmeyen ormana nasıl vurabilirsin? Aha da bitti. Şöyle kuleden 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 kuleden. İşte oğlum. Moskov oynamak bunu gerektirir, anladın mı? Moskov oynamak bunu gerektirir. Gerektirir. Aynen. <laughs> Tırı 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 yapacaksın. Kuleden pasifini kullanarak ben burayı açtım bu arada. Moskov açar kardeş. Açacağım dedim, bırakmam. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Burada gitti. Oraya ulti atmayalım. Boşa gitmesin ultimiz. Oy maşallah, Lancelot gibi seke seke gitti. Buraya bir Allah'ın kulu gelir mi? X P diff'ini yemiş gene. Ne yapıyorsunuz lan orada? Şşş, yakalandık. Yakalandık, yakalandık, yakalandık. Double atmayacağım bunlara, gerek yok. Şunu gider değil mi ya? Onu bozarız ama. Bozar mı sandın acılar? Belaya atlar giderim. Kötü sesimden dolayı sizlerden özür dilerim. Lord alalım, Lord alalım, bam güm vuralım. Aslında yarın videosu hazır da ona birazcık edit yapmak istiyorum. O yüzden iki gün peş peşe kısa videolar atacağım arkadaşlar. Yani bir maçlık. Ondan sonra ayar vereceğiz. Al bunu çocuk. Hop. Geldim buraya. Hop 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 hop. Helkurt Reis ne yapıyorsun? Saldırsana, ulti açıp kaçsın bu da. Yani sülalecek seni kovalayalım. Biraz daha gidiyormuş gibi sansın. Aa gidemedi tüh. Kardeşim selamünaleyküm. Öyle olmadı ama ya. Kaçaman kurtulaman aslanım Samsun polisinden. <laughs> Bam bara bam bara bam bara bam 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 bara bam. İttik burayı. Dayroç'cum bebeğim. Senin kulen niye böyle? He? Biz sürekli ezdikçe sen niye sürekli kule veriyorsun bebeğim? Bir tane aşkım kurban oldum. Atlayayım mı üstüne Hayabusa? Öyle alırlar işte W'ni kardeş. Bir doğa rüzgarı yakışır buraya. Sen bir öl bakayım nasıl ölüyorsun. Helcurt'ta ulti yoktu en son. Sen girersen ben de girerim. Oy.
Öyle bir dünya yok, kendine gel. İlham da akarmış ama işte. Bilemezsin ki ya. Öne geçselerdi tutamazdım. Şöyle milyonları bir takır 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 takır. Bak atladı atladı bak bak hop zınk. Gördün mü Doç'u? Doç'u gördün mü? Ben görmedim. Çünkü Elkurt vardı. Of Doç'a bak Doç'a. Doç diyor buna dersin. Şu çocuk bak ikidir bir canla kaçıyor. Ben yine asiste çalışmaya başladım. Tot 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 tot. Manam yok. Aha la oğlum. Hop Doç hop Doç. Of. <laughs> Bana sıkmıyorlar ki. Gel geri gel. Benim canım yok. Ya sinek beni bir sal ya. Allah'ım belimi melimi her yeri yedim be çocuk. Aa, arkadaşlar bu arada bir like atarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de abone olarak bu kardeşliğinize destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada global kırk falan olmuşum ben. <laughs> Çara oynamıyorum ama. Video çeke çeke global kırk olduk arkadaşlar. Bu sezon global bir Moskov kasmamız yok mu? Ha? Maalesef yarın okul. Yok yarın değil. Pazartesi okul açılıyor. O yüzden nanay. Atla buraya. Son sınıf olmasam yine denerdim de. Son sınıfız. O yüzden olmaz. Helkurt bebeğim neredesin? Burada mısın hayatım benim? Hı? Taş atıp niye kaçıyorsun kurban olduğum? Adam mısın lan sen? Adam mısın lan sen? Acayip oynadı da şu sinek beni of. Oh, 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 her yerimi sokmuş. Niye öldüm lan ben? At bir W hop bir Q hop hop bir Q hop geri. Öldün. Ölmedin. Zınk tam kafasına attın şemsiyeni zınk. Ah be. Oyun bitti bu arada. Ne yani ölerek şereflendirdik mi? Şöyle hop bak o kill bende. Oyna Granger, oyna Granger. Ama devam etmediniz. Neyse tamam birazcık ciddi olalım arkadaşlar. Şu ana kadar full troll takıldık. Oyunun bitimine yakında bir ciddi oynayalım. Sonra bitirelim. Geldim kardeşim. La gerek yok ya. Kule kalmamış oyunda. Ne on ikisi? Güzel. Bir dakika. Ne oldu, yemedi mi? Ha? Öyle taşı maşı daha taşa sıkarsın işte.
Bizimki de daha taşa sıktı. Şöyle kuleden. Aynen öyle. Şuradan da seni alırsak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar daha demin kafa attığımız Helcurt'a azıcık ciddiye bağladığımız zaman hemen şak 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 böyle yılan gibi doçladık her şeyini. Taşını boşalttık. W'su atacağınız zaman fırlattık kenara, dedik kaybol git lan dedik. En sonunda böyle gördüğünüz gibi pasifle ta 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 hemen Granger'ı da indirdik. Tertemiz oyun. Global kaçız? Hadi oğlum. Hadi oğlum. M V P olmuşuz. Troll oynadım ha, full ciddi oynamadım bu maç. Global otuz iki. <laughs> Global. Global. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın editli bir video atmayı planlıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.